Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Antenler belli gayelere göre yapılır. Çalışma frekanslarına göre yapılırlar. Her antenin mutlaka bir yapılış frekansa göre üretimi vardır. O yüzden bir antenin kapasitif etkili mi yoksa rezistif etkili mi olduğunu nasıl anlarız? Yani neye biz telsizcilikte kapasitif deriz, neye rezistif deriz? Antenler birer rezonans devresi olduğuna göre, yani rezonansa gelen bir devre bile olsalar o anten rezistif sayılır. Ama haddinden, yani kendi boyundan daha kısaysa kapasitif etkiye sahip olur. Kapasitif etkiye sahip olan bir anten SWR bozuk gösterir. Bozulmaya gitgide kapasitif etkiye sahip olacağı için onun üstüne bir miktar tel sarmak gerekir ya da bobin koymak gerekir. Eğer o bobini koymazsanız SWR'niz bozuk çıkacaktır. Diyelim ki rezonans frekansından ki direncinizden daha fazla direnç, endüktif etki gösterirse demek ki o anten uzun, yani sizin istediğiniz frekanstan daha uzundur. O zaman bu anten rezistif etki gösterir. Bu antene de bir kondansatör takılarak kısaltılır. Kondansatörle bobinin boyunu kısaltabilirsiniz kesmeden. İşte o gayeyle bu variable kondansatörlerle tünerler, telsiz tünerleri yapılır. Yani bu kısa dalgada, uzun dalga, orta dalgada bir antenin çalıştığınız frekansa düşürülmesine kondansatörler, şöyle variable kondansatörler çok faydalı olurlar. Yani bir nevi kapasite ile oynayarak o frekansa, rezonansa getiriyorsunuz. Burada da açıklamaya çalıştım. Diyelim ki 7100'de çalışacak bir anten yaptınız. 10.57 metre, 10.57 metre. Fakat siz ola ki 10.57 metrelik bir şeyi gittiniz 7198'de çalıştırdınız.
Yani 7000 telsiz cihazınızı gittiniz. 7100 iken 7198'e getirdiniz. O zaman bu antenin boyu rezistif etkiye sahip olacaktır. Dedik ya, frekanslar yükseldikçe anten boyları kısalır. O zaman 10.57 olan anten size rezistif olacaktır. Yani onun üstüne siz bir kondansatör ekleyerek anteni, yani şöyle bir kondansatörle azaltarak SWR'yi tam rezonansa getirebilirsiniz. Ya tabii ki ben bu kondansatör demiyorum. Bir kondansatör eklemek gerekir. Diyelim ki siz 7 MHz'de 10.57, yani şunu unutun. 7100'lük bir anteni 7100 kilohertz'te çalışacaksınız ama o anteni vazgeçtiniz. Ya aynı anteni 7 MHz'de 7001 kilohertz'te Morse çalışacaksınız. Olur ya. Diyelim ki yani ben şey yapmıyorum. O da amatör frekans ve düşürdü. Ama antenin boyu bu sefer size kısa kalacaktır. Frekans düştükçe antenin boyunu uzatmamız gerekirdi. Bu sefer 7100'deki yaptığımız anten kısa kalacaktır. O zaman bu anten kapasitif anten olur. SWR'si birazcık bozuk olur. Biz bu sefer ne yaparız? Ya 7100'e yaptım anteni ama SWR'si hafiften, yani daha iyi çıkış yapmak, o zaman bir bobin eklersiniz. Yani bu kondansatörle kısaltmaya yararken ama maalesef ona bir bobin eklemeniz gerekir. İşte o zaman siz o antene rezistifliğini arttırarak rezonansa sokarsınız. Yavaş yavaş uzatırsınız ya da antenin boyunu iki tarafında uzatırsınız. O zaman bu anten rezistif olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.